Daikin'de mühendisim çünkü gelişen teknolojiye ayak uydurarak Daikin'le birlikte yeni projelerle görev almaktan gurur duyuyorum.
Daikin'de mühendis olmak, farklılıkları zenginliğimiz olarak görerek şehirleşmenin ve sanayileşmenin arttığı günümüzde karbon sıfır politikası ve iklim değişikliği çözümleri için doğa dostu son teknolojiler ile sürdürülebilir bir gelecek yaratmaktır.
Daikin'de çalışmak, kadına yönelik istihdam ve fırsat eşitliği politikalarıyla, artarak devam eden yatırımlarıyla Avrupa'nın gözde üretim merkezlerinden biri haline gelirken bu büyümeye katkı sağlamak demek. Bu vesileyle geleceği tasarlayan, fikirleriyle her daim insanlığa hizmet eden tüm meslektaşlarımın beş Aralık Dünya Mühendisler Günü kutlu olsun.
Daikin'de mühendis olmak, Daikin'in kurum kültürü doğrultusunda toplam kalite yönetimi yaklaşımı ile yenilikçi teknoloji kullanımı, enerji verimliliği ve çevre odağında sürdürülebilir bir geleceğe mühendislik çözümleriyle hizmet etmeyi amaçlar.
Daikin'de mühendis olmak gurur verici. Bir bilgisayar mühendisi olarak dokuz yıldır parçası olduğum bu ekibin içinde mesleğimi severek yapıyorum. Kendim dahil tüm mühendislerin Dünya Mühendisler Günü'nü kutlarım.
Daikin'de mühendis olmak, mesleki ve bireysel anlamda kendini sürekli geliştirerek takım arkadaşlarına ve topluma yararlı işler yapmaktır. Daikin bir okul gibidir. Dünya Mühendisler Günümüz kutlu olsun.